İnsan sağlığına olan hassasiyetle güvenilir bir marka olan Çağlayan Su Arıtma, müşterilerine en kaliteli ve en güvenilir su arıtma cihazlarını hizmete sunuyor. Su arıtma sistemleri alanında kurmuş olduğu güçlü pazar ve teknik servis ağı ile piyasada varlığını sürdüren Çağlayan Su Arıtma, farklı tasarım seçenekleriyle 17 çeşit evsel ve endüstriyel su arıtma cihazlarını vatandaşlarla buluşturuyor. Edindiği bilgi ve tecrübeyi başarılı Ar-Ge çalışmalarıyla temellendirerek yeni tasarımlar ve sistemler ortaya koyan Çağlayan Su Arıtma, dünya standartları üzerine çıkan %100 yerli su arıtma cihazlarıyla müşterilerini doğanın en lezzetli suyuna kavuşturuyor. İnsancıl yaklaşımı ve güven odaklı hizmetiyle çok kısa bir süre içinde su arıtma piyasasında ciddi bir konuma gelen Çağlayan Su Arıtma, sunduğu güçlü teknik servis desteğiyle en kısa sürede en hızlı çözümler üretiyor. Bünyesinde barındırdığı ev ve sanayi tipi su arıtma cihazlarıyla doğal ve temiz su anlamında her türlü ihtiyaca cevap verebilecek bir kapasiteye sahip olan Çağlayan Su Arıtma, sağlıklı bir yaşamın kapılarını açıyor. Kendi doğal suyunuzu kendiniz üretin. Doğal su için harcadığınız masraflarınızı tüketin yaklaşımı ile piyasaya sürdüğü ürünlerin arkasında duran Çağlayan Su Arıtma, %100 yerli üretim olan son teknoloji su arıtma cihazlarıyla uluslararası arenaya çıkmaya hazırlanıyor. Şirket, müşteri memnuniyeti konusundaki aşırı hassasiyetiyle hizmet alımı, ürün takibi, uygun ödeme koşulları ve gelişmiş teknik servis ağıyla 24 saat içinde bakım ve sorun çözümü garantisi veriyor. 2010 yılında Şazibey Mahallesi'nde kurulan Çağlayan Su Arıtma, 17 çeşit evsel su arıtma cihazları, endüstriyel tipi ozonlama sistemi, dezenfektan, klorlama ve atık su arıtma sistemleri alanında faaliyet gösteriyor. Hizmet yelpazesini Gaziantep, Osmaniye, Adıyaman ve Malatya gibi çevre şehirlere genişleten Çağlayan Su Arıtma, 2012 yılında evsel su arıtma cihazlarında çeşitliliği arttırdı. 2013 yılında pazarlama ve teknik ağını genişletti. 2013 yılı sonunda ise 43 farklı noktada pazarlama, 13 teknik servis ağı ve toplamda 65 personeliyle içme sularını berraklaştırmaya başladı.
2015 yılında Türkiye'de bir ilki gerçekleştirerek evsel su arıtma cihazlarının üretimine başlayan Çağlayan Su Arıtma, kurumsal kimliği, profesyonel ekibiyle bölgesel pazar ağını önce ulusala, sonra uluslararası piyasaya çıkarmayı hedefliyor. Su arıtmada çığır açacak yenilikler programlayan Çağlayan Su Arıtma sistemleriyle içtiğiniz suyun farkına varın. Sağlığınız için, su için. Çağlayan Su Arıtma Sistemleri.